Tete
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Mama şaba, dede totuva,
Batu bugün bize oyuncaklarını tanıtacak. Bugün ne aldık?
patateva onadı, mama ke.
Evet. Seviyor musun onu?
Bak, bu, buba,
Evet, o var. Başka ne var?
ba, patate, te, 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 toto,
Evet. Toto. <laughs> Kedi.
te, te, te,
Kedi ne?
te, te, mama she.
Evet. Seviyor musun? Evet, bugün bunları aldık.
İde toto ide.
Bugün çalıştığımız kazançla Batu'ya oyuncak aldık, değil mi?
Bak patates uçuyor.
<laughs> Evet, bir de göster bakayım, göster. Seni izleyen arkadaşlarına göster bakayım. Ne kadar güzel oyuncaklarım var.
Bak burada bana diyor.
Evet. Böyle yapıyorsun. Evet.
Te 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 diyor.
Başka ne yapıyoruz Batucuğum?
Buna bak. Te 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 ona. Buna ona te te toto ona.
Oyuncaklar çok güzel. Evet.
Patates ona.
Evet. Batu, bir de senin sazın var. Bak şurada sazını görüyorum.
Buna.
Bize bir şarkı okur musun? Ha? Okur musun?
Hayır.
Evet, okuyalım lütfen. Hadi bir tane şarkı okuyalım böyle güzel.
Hayır.
Bu gece böyle farklı olsun. Tamam mı? Okuyalım hadi.
Sana aba pododo
Tamam. Evet, dur hadi sazımızı getirelim. Bir saniye, tamam mı?
ba ona a de
Baba nınım almıyor.
ya
Baba.
ba ona aliyo pi mama she pi mama she pi mama she pi mama she pi mama she.
Yare söyle, yare söyle, git yare selam söyle.
Bak mama she bunu ba. Baba she de pa de
Evet, baba işe gitti, para kazandı, Batu'ya ne aldı? Ne aldı Batu'ya?
nuna almıyor.
Ya.
Başka ne diyoruz?
Baba seviyor.
Evet.
Buna partide uçuyor.
<laughs> Evet.
Dede tadıydı tadıyor.
Evet. O kedi kızdı değil mi?
Hayır dede.
Kedi kıza bakalım hangisi? Kedi kız.
Dede.
Kedi kızı göster bize.
Bu.
Evet. Bir de kertenkele varmış. Bir de onu gösterelim.
Bunu. Va.
Evet. Öbürü ne?
Dede toto.
<laughs> Kedi. Hadi ona da bir şarkı armağan edelim. Hadi.
Dede toto dede toto. Dede de yürü. Ama beni. Partide uçuyor.
Ya.
Partide araba biniyor. Bunu var. Tete bunu var.
Hadi bir de tam böyle hareketli bir şarkı söyle bakayım. Şeyi söyle. Ah le Malatya, vah le.
Ay masada.
Hayır, Malatya'yı seviyor musun?
Ay masada.
Ha, söyle hadi bakayım sesle.
Ay masada.
Malatya. Vah le Malatya.
Masada.
Seviyor musun Malatya'yı?
Masada.
Evet, ben de çok seviyorum Malatya'yı. Tüm Malatyalı hemşerilerimize selam olsun de bakayım. Selam de, selam de bak.
Tamam.
Selam. Hadi. Aferin Batu canıma. Hadi bir de güzel bir şarkı daha söyleyelim.
Tamam.
Hadi bakayım söyle.
Tamam.
Fenerbahçe.
Tamam.
Hadi o zaman onu söyleyelim. Hadi pembe maskeyi söyleyelim. Hadi.
Te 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 böyle bana böyle böyle bakıyor.
Kertenkele. Evet.
Dönüyor sonra. Te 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 büyüdü.
Kertenkele değil mi o?
Bu te te te.
Seviyor musun kertenkeleyi?
Va
Var değil mi?
va.
Hadi bakalım bir tane daha söyle bize. Böyle sazınla söyle böyle.
Patete uçuyor.
Kedi kız.
Te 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 te. Te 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 te
<laughs> Evet. <laughs>
te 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 uçuyor.
Uçuyor. Evet.
Dönüyor.
Dönüyor. Nereye gidiyor ondan sonra?
Araba biniyor.
Arabaya biniyor. Uçuyor.
Uyuyor, dönüyor. Sana yuda bakıyor. Ata bakıyor. Anne baktı, anne baktı, anne baktı. Bir mama şeba. Kedi toto.
Kedi çocuk. Bu da kedi çocuk.
Tete toto.
Hadi.
Bak tete toto.
Hadi kedi çocuğa bir şarkı armağan edelim. Hadi bir çalalım bakalım.
Tete toto. Patates. Tete. Tete.
Kırılsın kemanının telleri, sazının da telleri. Kıyamam. Bir tane şiir okuyayım mı sana Kahtalım için? Okuyayım mı? Dinler misin?
Oh.
Bakma ellerimin çatlaklığına. Sen çalama, tamam mı? Çal bakayım. Bakma ellerimin çatlaklığına. Ben gölgesiz bozkırlarda doğdum. Yıllara sığmayan özlemlerim var. Ben dağ adamıyım, kentlere yabancıyım. Güneş her sabah <laughs> önce bana doğar.
Baba tete.
Çevremde dört mevsimin izi var.
Baba tete.
Arkamdan ıslak mendili sallayan, bana inanan, bana bel bağlayan, uykusu yetik anamla babam var, bir de sevdalım var.
Baba bitti. Baba. Baba bitti.
Yeter mi? Sıkıldık mı? Haydi bakalım, bizi izleyen herkese selam olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hadi bir öpücük yolla böyle. Haydi bakalım, bay bay arkadaşlar.